İstanbul Protokolü ile beraber de cezaevlerinde mahpusların bu hakları bir şekilde kayıt altına alınmış durumda. Buna göre normalde fiziksel olarak bir hastaneye götürülen mahpusun muhafazalı bir odada hekimle baş başa kalıp muayene olabilmesi gerekir. Türkiye'de bu hak bile ihlal edilirken üstüne doktoru görmediği sanal ortamda ve kayıt altına alınan bir ortamda muayene ediliyor, tırnak içinde ediliyor olması ki buna muayene diyemeyiz. Sadece sözsel bir iletişim diyebiliriz. Tamamen insan haklarına aykırı bir tutum, hasta haklarına aykırı bir uygulama. Tıbbi olarak da aslında hastanın kendi derdini anlatabileceği, hekimin de o hastayı muayene edip fiziksel bulgularını bizzat saptayabileceği olanakların ortadan kaldırılması anlamına geliyor. Hastanın hekimle yalnız kaldığında anlatacağı şeylerin içeriği birdenbire değişebiliyor. Kendi derdini daha rahat anlatabiliyor ve sorunları hekim daha rahat görüp çözümle ilgili çok daha doğru adımlar atabiliyor. Özellikle teknolojinin gelişmesiyle beraber rutinde işte hastanelerde de görüntülü konuşmayla hasta muayenesiyle ilgili bazı süreçler yaşanıyor. Bununla ilgili de işte etik kurul kararlarımız var. Bunun özellikle kişisel bilgilerin güvenliği, hasta haklarının ihlali anlamına gelebilecek uygulamalar olduğunu ifade ediyoruz. Dahiliye açısından da muayene dokunmaya ve dinlemeye dayanır. Uzaktan bir mesafeyle sadece yakınmaların dinlenmesi değil. Dinleme derken muayene aletleriyle dinleme. Yani bu elimde gördüğünüz stetoskopla akciğerlerini dinleyeceksiniz. Kalbini dinleyeceksiniz, karnını dinleyeceksiniz. Çünkü dahili problemler burayla ilgilidir. Hastayı muayene etmeden, dokunmadan ve organlarını dinlemeden dahili bir sorunu anlayamazsınız.